Adam eşinin yemeğinden bir lokma aldı ve dondu kaldı. İçinde garip bir tat hissetti. O ve eşi keyifle yerken oğulları Peter kasesine hiç dokunmamıştı. Bugünkü yemeğin kokusu tuhaf, ilaç gibi bir şeydi. Dün Peter'ın depo odasında fare zehrine dokunduğunu hatırladı. Bir şeylerin ters gittiğini hissedip hızla ayağa kalktı. Peter'a sorular sormaya başladı. Peter her şeyi itiraf etti. Baba korkuya kapıldı ve eşine hemen ambulansı aramasını söyledi. Ama Peter telefon hattını çoktan kesmişti. Kadın ne olduğunu anlamadan önce adam şiddetli bir karın ağrısı hissetti. Kadın ne yapacağını bilemedi. Adam bir anda masanın üstüne düştü ve simsiyah kan kustu. Bir dakika içinde öldü. Kadın panikleyip bıçağı kaptı ve Peter'a doğru koştu. Ama ona ulaşamadan zehrin etkisiyle bedeni zayıfladı. Peter annesini merdivenlerden aşağı itti. Elindeki bıçak kalbine saplandı ve kadın da öldü. Peter bütün bunları sadece deponun anahtarını almak için yaptı. Çünkü odasındaki duvarda bir delik görmüştü. Ve anne babasının onun gerçek kız kardeşini depoya kilitlediğini öğrenmişti. Onu daha önce hiç görmemişti. Peter depo duvarındaki büyük saati kaldırdı ve arkasında küçük bir gizli kapı buldu. Kız kardeşi bu duvarın içinde kilitliydi. Anahtarla kapıyı hızla açtı. Ama kapı açılır açılmaz içeriden korkunç bir kahkaha geldi. Peter korkuya kapılıp odasına kaçtı ve kapısını kilitledi. Ama kız kardeşi artık korkunç bir yaratığa dönüşmüştü ve onu takip etmeye başladı. Aynı anda Halloween maskeleri takmış birkaç çocuk Peter'ın evine şeker toplamaya geldi. Kapıyı çaldılar. Çocuklardan biri olan Bloody her zaman Peter'la alay ederdi. Dört çocuk kapıya ulaştığında kapı kendiliğinden açıldı. Sanki onları içeri davet ediyordu. Çocuklar düşünmeden içeri girdi ve evdeki eşyaları kırmaya başladılar. Ama kısa süre sonra evde başka birinin daha olduğunu hissettiler. İlerledikçe korkunç olaylar yaşanmaya başladı. Kız kardeş ilk çocuğu öldürdü. Sonra diğer çocuklar da teker teker öldürüldü. Peter büyük bir hata yaptığını artık anlamıştı. Kız kardeşi masum bir kız değildi. O şiddet dolu ve ölümcül bir yaratıktı. O andan itibaren Peter'ın içinde kalan son kardeş sevgisi bile yok oldu.